Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane kanalı tanıtmak istiyorum. Yani kendisi onu tanıtmamı istedi. Ben de onu tanıtacağım. Bir arkadaşım benim, yani bir takipçim değil de arkadaşım. Arkadaşım. İşte Toca Life Berlin Ece videoları var burada işte. Kendisi beni tanıtır mısın? Ben de tamam dedim. Burada hatta bana aboneymiş. Bunu öğrenmiş oldum. Bu zaten onun da bir FF'i gelmiş benim. Tam BFF olmuş. <laughs> Yani kardeşim diye tanıttı ama beni şaka yapmış. İşte arkadaşlar lütfen bu kanala konuşamıyorum. Bu kanala abone olun. Zaten bence güzel bir kanal. İlk bir tanesine girelim. Mesela benim bir tane takipçim vardı. Adını hatırlamıyorum. Bir bakayım. Bu arada ben de abone olayım. Abone olmamıştım. Evet. İşte Toca Star Queen, yani Adanın benim ilk tanıttığı videosunda Toca Life Kitty. Umarım doğru okuyorumdur. Bakacağım internetten nasıl okunuyor. Kitty'ciğim oldum. Bu arada senden bir sorum olacak. Blackpink biliyor musun? Biliyorsam filan işte. Ona söylüyorum. Ben de bu kanala abone değilsen de abone ol. Aboneysen de olma. <laughs> Bilmiyorum abone mi değil mi? Evet. Zaten Blackpink şeyler yapar. Bakın iki tane şey paylaşmış. Yani bence fancam, fancam ne alaka ya? Fancam. Fancam diye okunuyordur bence. Neyse, fancam yükler bence. Ben rica ederim ondan. Fancam de yükler. Neyse, hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Bye.